Merhaba, hoş geldiniz. Metafizik alanındaki bilim insanları her bir sorun için, her bir problem için 170 tane cevabın var olduğunu söylüyorlar. Yani biz hayatımızda karşılaştığımız problemler ve sorunlar için her birisi için 170 tane cevap var. Onun arasından akıllı ve zeki insanlar sadece 2 veya 3 tane yolu veya 3 tane cevabı buluyorlar. Ondan gayrı başka insanlar bir probleme, bir soruna düştüğü zaman hemen yasa kapılıyorlar. Hemen bittiğini düşünüyorlar. O yüzden bundan sonra herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman hemen şu cümleyi hatırlayın. Her bir sorun için, her bir problem için 170 tane cevap vardır. Siz zaten bunu bir iki defa, üç defa söylediğiniz zaman illaki bir yol aklınıza gelir. Bu bilgi hayat boyunca işinize yarar. Yani bundan sonra herhangi bir soruna karşılaştığınız zaman yasa kapılmak yok. Umutsuzluğa düşmek yok. Bittim, tükendim demeye gerek yok. Hemen hatırlamak var. 170 tane cevabın var olduğunu bilmek var. Çok teşekkür ederim.